Çok Haber YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bugün sizler için hayatımızda koronavirüs girdikten sonra hangi terimler girdi bunları açıklayacağız.
iki bin on dokuzun sonunda Çin'de ortaya çıkan ve tüm dünyada hızla yayılan koronavirüsü salgını ile birlikte birçok yeni terim de haber kaynaklarına ve günlük hayata girdi. Sizler için en sık okunan ve duyulan terimleri derledik. A C E iki, anjiyotensin dönüştürücü enzim iki. En çok akciğer, kalp ve böbrekte bulunan bir protein. Bu protein, akciğerin iltihap yapmasını ve su toplamasını önlüyor. Ancak koronavirüsü A C E ikiye yapışarak işlevini bozuyor. A C E ikinin yüksekliği hastalık riskini de arttırıyor. Altta yatan hastalık, astım, şeker, H I V, kronik akciğer hastalığı, kanser, kalp damar hastalıkları gibi uzun dönemli yaşanan sağlık sorunları. Anekdotal kanıt. Sistematik bilimsel çalışmanın kurallarıyla değil, rastgele toplanan, söylentilere dayanan, başkalarından dinlenen deneyimlerin aktarıldığı ifadelerle oluşturulmuş bilimsel olmayan veri. Antikor. Herhangi bir hastalığa neden olan etkenleri zararsız duruma getirmek için vücudun ürettiği organik bağışıklık maddesi. Asemptomatik, semptom yani belirti vermeyen, sessiz seyreden hastalık. Aşı, bazı virüsler karşısında etkisiz kalabilecek antikorların harekete geçmesi için kullanılan ve kas, damar ya da ağız yoluyla vücuda verilen eriyik. Vücuda aşı yoluyla zayıflatılmış veya öldürülmüş mikrop verilirse, vücut bu mikropların maddelerine karşı antikor üreterek direnç kazanır. Bağışıklık immün yetmezliği. Kronik bir sağlık sorunu, ilaçla baskılama ya da yetersiz beslenme gibi sebeplerle vücudun savunma sistemi elemanları arasındaki koordinasyonun bozulması. Bağışıklığı zayıf olanların mikroplarla ve hastalıklarla savaşı başarısız olabiliyor. Koronavirüsü, soğuk algınlığından SARS, şiddetli akut solunum sendromu ve MERS, Orta Doğu solunum sendromu gibi ağır seyreden hastalıklara neden olan virüs ailesi. Covid on dokuz, yeni tip koronavirüsü SARS C O V ikinin neden olduğu solunum yolu hastalığına Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği kısaltma isim Coronavirus Disease of iki bin on dokuz.
E C M O, ekstrakorporal membran oksijenizasyonu. Ventilatör yani suni solunum cihazından farklı olarak hem kalp ve akciğer yetmezliği durumlarında bu organların görevini üstlenen makine. Solunum dışında kan dolaşımını da sağlar. Enfeksiyon, hastalık yapıcı patojen bir mikroorganizmanın insan vücuduna girdikten sonra üreyip çoğalarak istenmeyen belirtiler veya hastalıklar oluşturması. Enfekte, enfeksiyon geçiren kişi. Entübasyon, solunum veya solunum yolunun korunması, devamlı havalandırma sağlanması gerektiğinde, akciğerlere oksijenin mekanik ventilasyonla verilmesi gerektiği anlarda solunum yoluna ağız ya da burun yoluyla özel bir tüp yerleştirilmesidir. Hava yolunun açık kalmasını sağlayan tıbbi müdahale sayesinde hastaya gerektiğinde akciğerlerle ilgili bazı ilaçlar da bu yoldan verilir. Entübe, tedavisinde entübasyon yönteminin kullanıldığı hasta. Epidemi, salgın, bir hastalığın veya başka bir durumun yaygınlaşması ve birçok kimseye birden bulaşması. Epidemiyoloji, toplumdaki hastalık, kaza ve sağlıkla ilgili durumların dağılımını, görülme sıklıklarını ve bunları etkileyen belirteçleri inceleyen bir tıp bilimi dalı. Filyasyon, özellikle bulaşıcı hastalıklarda yapılan hastalığın ilk ortaya çıkış nedenini bulmak için yapılan çalışma. Fomit, fomis, parazit ya da mikrop gibi enfeksiyon etkenlerini taşıyabilen herhangi bir cansız obje. Kapı ya da araba kolu, kağıt ya da bozuk para, otobüs ya da metro tutacakları gibi. Gönüllü karantina. Kişi virüsü taşımasa ve hasta olmasa da olası bir temas nedeniyle evde kalması. Hipoksi, oksijen yetmezliği. Oksijen üreterek devamlılığını sağlayan dokuların yeterince oksijen alamaması sonucu ortaya çıkan yetmezlik durumu. İzolasyon, tecrit. Hastaların sağlıklı bireylerden hastalığın yayılmasını engellemek için uzak durması. Karantina. Bulaşıcı bir hastalığın yayılmasını önlemek için belli bir bölgenin veya yerin kontrol altında tutulup giriş çıkışların engellenmesi biçiminde uygulanan sağlık önlemi. K K E, kişisel koruyucu ekipman, donanım. Özellikle sağlık çalışanlarının bulundukları ortamda önce kendileri, sonra da çevrelerinin güvenliğini korumak için kullandıkları malzemeler. Bu ekipman içerisinde eldiven, maske, yüz koruyucu, tıbbi tulum, önlük sayılabilir. Klorokin ve hidroksiklorokin.
Kinin türevi ilaçlar, sıtma, romatoid artrit, sistemik lupus gibi hastalıklarda kullanılır. Ağız yoluyla alınır. Ayrıca yeni tip koronavirüse bağlı enfeksiyonlar için deneysel bir tedavi olarak kullanılmakta. Kuluçka süresi. Virüsle karşılaştıktan ilk belirtilerin ortaya çıkmasına kadar geçen süre. Mortalite. Genel nüfus içinde belli bir hastalığa bağlı ölüm oranı. Müşahede, gözlem. Hastalıklara müdahale ya da tedavi öncesinde uygulanan sürekli tetkiklerle hastanın takip edildiği tıbbi yaklaşım. Negatif basınçlı izolasyon odası. Oda dışındaki alanlara oranla negatif basınçta tutulan hasta ünitesi. Böylelikle izolasyon odasının kirli havası hastane içinde dolaşamaz ve hastane dışına verilir. N doksan beş. Özellikle viral enfeksiyonlarda bulaşıcılığı engelleyebilen beş mikrondan küçük partikülleri tutan bir maske türü. Pandemi. Dünyada eş zamanlı olarak çok yaygın bir şekilde çok fazla sayıda insanı tehdit eden bulaşıcı hastalıklara verilen isim. Pulse oksimetre, nabız oksimetresi. Kandaki oksijen miktarını ve nabzı ölçerek kayıt altına alan bir cihazdır. Özellikle solunum cihazı kullanan hastaların alacağı oksijen miktarını belirlemede önemli rol oynar. R sıfır ya da R sıfır. Temel bulaşıcılık ya da üreme katsayısı. Virüsün bulaştığı kişinin kendisi hariç ortalama kaç kişiyi enfekte edebileceğini gösteren bir sayı. SARS-CoV iki, Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan yeni koronavirüsünün resmi adı. Semptom, belirti. Alışılmışın dışında bir durum nedeniyle vücut işlevlerindeki bozukluklar. Semptomatik tedavi. Hastalık belirtilerinin giderilmesine yönelik tedavi. Sepsis. Vücutta bulunan enfeksiyonun kana karışıp ciddi reaksiyonlara neden olması, kan zehirlenmesi. Sitokin fırtınası. Milyonlarca beyaz kan hücresinin virüsü yok etmek için tek bir noktaya saldırması, vücudun korunma sistemi olarak al yuvarların çoğalması ve bağışıklık sisteminin bozulmasına neden oluyor. Bağışıklık sistemi vücuda da saldırmaya başlıyor ve vücutta yıkıcı süreçlere neden olabiliyor. Yani bağışıklık sistemi mikrobu yok etmek isterken ölçüyü fazla kaçırıp hayati organlara zarar verebiliyor. Sosyal mesafe koymak. Hastalığın yayılmasını önlemek için kalabalık ortamlardan, gerekli olmayan sosyal bulaşmalardan uzak durmak, evden çıkmamak, zorunlu sosyalleşme halinde arada en az bir metre boşluk bırakmak, el sıkma, sarılma ve öpüşme gibi sosyal temaslardan uzak durmak.
Sporadik enfeksiyon. Bir enfeksiyon hastalığının seyrek biçimde, tek tek olgular halinde herhangi bir zaman ya da mekandan bağımsız ya da düzeni olmaksızın ortaya çıkması. Sürü bağışıklığı. Toplumda yeterli sayıda insanın herhangi bir enfeksiyona karşı topluca bağışıklık geliştirmesi. Sürü bağışıklığı sağlamak için nüfusta gerekli bağışıklık oranının yüzde yetmiş seksen olması gerekir. Aşı ile sağlanamıyorsa bu bağışıklığı oluşturmanın tek yolu nüfusun çoğunluğunun hastalığa yakalanmasıdır. Vaka, hastalıkla uyum gösteren belirtileri taşıyan kişi. Vaka kümeleri, cluster, belirli bir alanda toplu olarak görülen hastalar. Ventilatör, solunum cihazı. Havayı akciğerlerin içine ve dışına hareket ettirerek mekanik solunum sağlamak suretiyle fiziksel olarak nefes alamayan veya yetersiz nefes alan bir hastaya nefes vermek için tasarlanmış makine. Virüs, hastalandırma yeteneğine sahip, gözle görülemeyecek kadar küçük yapıda, çoğalabilmek için mutlaka canlı bir yapıya ihtiyaç duyan organizma. İçlerine girdikleri, yani konak hücreyi imha ederek hastanın vücudunda hızla çoğalmaya devam ederler. Virülans, bir mikrobun patojenliği yani hastalığa neden olma yeteneği. Viral yük, vücuda giren virüs sayısı. World Health Organization, Dünya Sağlık Örgütü. Yakın temas, doğrudan temas. Kişilerin fiziken birbirlerine solunum yolu zerrecikleri dahil vücut sıvılarını bulaştıracak kadar yakın olması. Zoonotik virüs, kaynağı hayvanlar olan ve insanlara geçebilen virüs.